Böyle mi abi? Ha böyle iyi, tamam. Biraz daha. Gel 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 gel. Altta çok kaldırmayın. Görür besin ha. Geliyor geliyor, tamam. geliyor, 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 Tamam. Hadi. Gülaz'ım biraz konuşalım be ya? Gülaz. Ya çiçeğim konuşalım iki dakika be. Ya acelem var kobra. Ya ne olur be. Bir dinle beni. Ne ya Allah'ım ya Rabbim ne diyorsun de. Bak biliyorum bana çok kızgısı Ben de kendime kızgınım. Diyorum la kobra ne işin var senin Murat hocanın yanında ya? Sen böyle bir adam mıydın diyorum kendime. Vallahi diyorum ya. Ne işin var? iş için gidilir mi diyorum ama kafam çok karışıktı be çiçeğim ya. Ben istedim ben evimiz olsun. Hemen arabamız olsun. Hemen yatağımız olsun istedim ben. Yani yani sözü özü ben ne Ferhat'ım ne Kerem. Yaptı be şekli bir Kerem. Affet beni çiçeğim. Olmasın bir daha problem. Affettir mi? Ha? Ulan sende var bir şey tatıyor ama. Yok be ne olacak bak. Yüzükleri hazırladım. Ha? <gülüyor> <gülüyor> İndirin lan. Bu aşkımızın ilk meyvesi kimler? Nasıl yoruluruz? Sürprizin kralını yapmış, sürprizin kralını. Hoppa, oyna. Bak, bak. Ver coşkuyu, ver coşkuyu. Kız gördün mü makineyi? Bak burada ne var? Bak, bak sürpriz. Anam fıstık. Ya fıstık.